Hepinize arkadaşlar. Bugün biz Dragon River gelecek. Update yirmide. Ama ama update on dokuzda Kitsune geldi. Ama ben siz video adam e, ben size e, bir sürü e, permanent dragon vereceğim. Herkese böyle permanent dragon vereceğim. Ama siz bana like atın, bir de abone edin. Ama ben size permanent dragon veririm. Eğer siz abone edersiniz. Ama siz ben, benden Roblox'ta arkadaş ekleyeceksiniz bir de. Ben size bir sürü permanent dragon veririm. Herkese veririm. Ben de permanent. Ben de permanent rocket ve bir de permanent gaz. Hmm. Ne acaba? Ben size ne vereyim? Kitsune mi? Kitsune olmaz ya. Dragon e, bir milyar kişi, e, bir milyar kişi olarsa yok. Ama saat on iki olarsa ama siz biliyorsunuz. Ama ben şurada bir, benim budam vardı, bakın budam var. İşte ben ama ben hiçbir şey yapamıyorum. İşte ben de tamam. Ben burada bu awaken yaptım. İşte yürüyorum buraya. Ama ben burada yürüyorum. İşte bu adam beni öldürmeye çalışıyor. Lan oğlum! Evet. İşte Blox Fruit'ta update gelecek. Şimdi ama bir yerler. Siz anladınız Dragon River gelmesini. Siz hazır mısınız? Hazırız dediniz. Tamam. Hazırsınız. Ben de hazırım tabii ki de. Benim de abim hazır, bir de benim kardeşim hazır, bir de benim abi ablam hazır. Ama benim ablam Blox Fruit oynayamıyor. Sadece Roblox oynayabiliyor, bir de e, Roblox'taki hırsızsız polis oynayabiliyor. Ama Blox Fruit'ta update gelecek. Yine de Blox Fruit'ta update gelecek. Biliyorsunuz. İşte siz biliyorsunuz. Ama Ben birazcık level kasacağım ama şimdi ben sekiz yüz yirmi üç levelim. Bay bay arkadaşlar.